Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu üçüncü kişiye sizinle ilgili ne söylüyor, sizin hakkınızda ne konuşuyorlar açılımı. İki destemiz var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Kalsit mi, labradorit mi? Ben bir de canımı sıkan bir konudan bahsetmek istiyorum. Ben böyle aylar önce bir yorum atılmış ve görmemişim. Şimdi YouTube Stüdyo'da yorumları açmaya çalışırken dikkatimi çekti. E işte evli insanlara bakıyorsunuz veya işte hiç ahlak kalmamış falan gibi hani böyle yorumlar geliyor. Şimdi biz tarot okuyucusuyuz. Biz oturup e, yargı dağıtmıyoruz, dağıtamıyoruz. Zaten öyle bir e, yani öyle bir şey bahşedilmemiş bize. E, bizi bir psikolog gibi görüyor insanlar. Ve biz kalkıp her önümüze geleni yargılarsak, tabii ki bize doğru gelen şeyler var, doğru gelmeyen şeyler var. Ama bunu kalkıp da e, karşı tarafın annesiymiş gibi, babasıymış gibi e, yargılamalarda bulunursak biz zaten işi yapamayız, yapmayız. Yani hani e, o zaman bu işin bir anlamı kalmaz. Nasıl psikolog o zaman işini bırakması gerekirse bizim de bu işi bırakmamız gerekir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bizim daha farklı bir misyonumuz var. Biz insanların başına gelen olayların onları bir e, farklı bir algıya götürdüğünü düşünüyoruz. Hayat dersi olduğunu düşünüyoruz ve bu bağlamda herkesin başına her şeyin gelebileceğini düşünerek e, konuşmalarınıza, üslubunuza, aşağıda yorumlarda dikkat ederseniz sevinirim. E, lütfen insanlara karşı, topluluğa karşı veya bana karşı saygısızlık, kırıcı konuşmalar gibi şeyler olmasın. Her kanalda yapıyor olabilirsiniz. Ben çok dikkatli bakıyorum. Çok da benim e, danışmanlığımı alan insanları rahatsız etmiş olursanız beni rahatsız etmiş olursunuz. Bu tip yorumları hoş karşılamayacağımı tekrar tekrar bildiririm. Benim kanalım öyle farz edin, özel ve çok marjinal bir mecra. Her türlü konu konuşulabiliyor, her şeye açık. Her alanda insanlara destek vermeye çalışıyorum. Çalışacağım. Siz, siz sırf aşağıda ahkam kestiniz veya ahlak bekçiliği yaptınız diye bunca sorun, sıkıntı, üzüntü yaşayan, travma geçiren insanlara yardım etmeyi bırakmayacağım. Bilginiz olsun. Evet, ben hemen açılıma geçiyorum. Kalsiti seçenler hoş geldiniz. Bakalım. Para onlusu ters, para dokuzlusu ters.
Değnek beşlisi ve değnek altılısı ters. Hmm. Şimdi bu desteği seçtiyseniz maalesef aklınızdaki kişi sizi üçüncü kişiye olumlu bir şekilde anlatmıyor. Üçüncü kişiye diyor ki e işte evlilerse, özellikle de partnerlerse, ya neredeyse seninle ilişkimi bozuyordu, aramızı bozuyordu. İşte kıskançlık oldu, rekabet oldu. Ama aslında onun diyor çok talibi var ve o çok agresif bir insan. Benim üstüme geliyor, zaten sürekli kavgalar çıkarıyor. İşte biz onunla bir gelecek düşünemeyiz, yapamayız diyor sizin için aklınızdaki kişi. Ve ben neredeyse diyor seninle birlikteliğimi bozuyordum ya da seninle bir gelecek hayalimi bozuyordum diyor aklınızdaki kişi üçüncü kişiye. Çünkü maalesef e, aklınızdaki kişinin ailesi diğer tarafı destekliyor olabilir. Ya da gerçekten onların arasında maddi bağlar ya da evlilik birliği gibi bir bağ olabilir. Ve bu sebeplerden ötürü de hani aklınızdaki kişi o tarafa gidiyor, diyor ki ya beni çalıyordu neredeyse. Yani bu kart hırsızlık kartıdır. <laughs> Sizin için diyor ki beni çalıyordu senin elinden neredeyse. Gerçekten böyle söylüyor. Hani dikkat etmem lazım, dikkatli olmaya çalışıyorum. Çünkü onun yüzünden diyor sizin için seni kaybediyordum diyor üçüncü kişiye. Hatta belki arkadaşlıklarımı, ailemi kaybediyordum. Herkesi arkama almam gerekti. Ee, ve sürekli diyor kavga ediyorduk diyor sizin için. Yani hiç anlaşamıyoruz, iyi bir enerji olmuyor aramızda, geçişem-, geçinemiyoruz. Ve bu bağlamda hani sürekli böyle diyor rekabet hali var, ikiniz kavga edersiniz diye korkuyorum ya da ortalık geriliyor. Hani olmuyor diyor. Ben diyor senin tarafındayım diyor aklınızdaki üç kişi, üçüncü kişiye. Yani burada hatta e, şunu söylüyor olabilir. Sana yapmam gereken şeyleri gittim ona yaptım ama karşılığında hiçbir şey bulamadım diyor sizin için. Ve aslında diyor üçüncü kişiye yapmam gerekenleri sana yapmalıydım diyor. Yani burada sizin hakkınızda negatif konuşan birisi var. Dikkat edin, size de gelip farklı konuşuyor olmasın. Burada e, sanki sizin yüzünüzden ekonomik durumunun sarsıldığından da bahsediyor olabilir. Yani illa size harcamış olması gerekmiyor da sizin için fedakarlıklarda bulunduysa kendi hayatında, işte onun yüzünden şöyle oldu, böyle oldu, işte planlarımda gecikmeler oldu vesaire gibi anlatıyor. Bir de sanki sizin yüzünüzden çok fazla kişiyle çatışmış ve başkalarıyla karşı karşıya gelmek durumunda kalmış. İşinde, sosyal hayatında da başarısı ertelenmiş veya gecikmiş diye düşünüyor. O yüzden de e, hani diyor ki ben zaten ona güvenemiyorum. Muhtemelen onun hayatında bir başkası vardı. Takip de edemiyordum. Zaten diyor hayranı da çok. Beni diyor senin elinden almaya çalıştı diyor üçüncü kişi, aklınızdaki kişi. Neredeyse kapıp kaçıyordu beni diyor. Ama diyor ben onunla bir gelecek göremiyorum diyor.
Evet, bakın burada şöyle bir şey var. Üçüncü kişiye diyor ki ben onunla ciddi düşünmüştüm. Ya da gerçekten, e, hani evliyse bu insan eşine diyor ki ben evliliğimizi devam ettirmek istiyorum. Ben seninle devam etmek istiyorum. Onun sadece güzelliğine kandım, çekiciliğine kandım, yakışıklılığına kandım, şıklığına kandım. Hani böyle bir şey var. Ve, e, maddi anlamda size çok yatırım yaptığından bahsediyor sanki. Ya da size çok fazla şans vermiş olabilir bu insan. Hani bunları da anlatıyor üçüncü kişiye. Ben ona çok şanslar verdim ama o gitti beni seçmedi. Ya da işte o gitti, e, işte senden ayrılmamı bekledi ya da sana komple sırtımı dönmemi bekledi. O benden hep, e, net ve somut adımlar bekledi diye anlatıyor size. Benim diyor inancım yok diyor. Yani biz onunla çok güzel vakit geçirdik. İşte, e, balayı tadında bir zaman geçirdik. Ama biz diyor gerçekten birlikte olamayız. Onunla diyor ancak arkadaş olabiliriz. Ya da sizi komple inkar ediyor olabilir biz onunla arkadaştık diye. Eğer evliyse bakın dikkat edin. Ve burada diyor ki ben mutlu aile kurmak istiyorum ya da mutlu ailemi sürdürmek istiyorum. Yani üçüncü kişi özellikle de eşiyse bu insanın, bu kişi evliliğini sürdürmek istediğini anlatıyor. Eğer ki evlilik düşünen bekar birisi ise de diyor ki hani ben onunla da ciddi düşünmüştüm ama olmadı. Ve şu an seninle ciddi düşünüyorum diyor üçüncü kişiye. Evet ya şey, e, sanki şu var, siz onu boşa oyalamışsınız gibi anlatıyor ya da siz onun vaktini çalmışsınız gibi anlatıyor. Sonra da kendi dünyanızı kurmak istiyorsunuz. Şimdi de ayrılmak istiyorsunuz ya da işte ayrıldınız, o ayrıldı belki sizden. Şimdi de siz gidip kendi dünyanızı kurmak istiyorsunuz gibi anlatıyor karşı tarafa. Çok açgözlü bir insan olarak anlatıyor. Ben diyor bir çapkınlık yaptım. Ben bir hata yaptım. Kalbimizi kırdım. Hepimizin kalbi kırıldı. Bakın burada üç kişinin de kalbi kırık diyor. Sizi de kırdığını biliyor. Ama resmi bir ilişkisi varsa onu tercih ediyor. Yani üçüncü kişiyi tercih ediyor olabilir. Ve o kişiye gidip diyor ki ben ayrıldım. Komple bittik biz. Sizin için böyle söylüyor. Ayrılmadıysanız dikkat edin. Ve burada diyor ki ben, e, cezalandırılmaktan korkuyorum. Yani üçüncü kişiye diyor ki ben senin için her şeyi yaparım. Elimden geldiğince beni affet ne olur ya da beni hayatına al ne olur. Çünkü diyor, e, ben ondan korktum o dönemde. Hatta sizin onu tehdit ettiğinizi falan anlatıyor olabilir. Şu an diyor sadece, e, hani üçüncü kişiye, sana ve kariyerime odaklanmak istiyorum. E, ve onunla sadece E, zevk ya da tutku temalı bir ilişkimiz yakınlaşmamış, o ya, yakınlaşmamız olmuştu diyor olabilir. Hatta üçüncü kişi biraz toplu birisi ise, kiloluysa, hani senin görünüşünden dolayı işte o daha cazip geldi dönem ve ben ona gittim, ona çekildim gibi anlatıyor olabilir size. Dikkat edin diyorum. Bence bu uyarılarım çok faydalı olacak. Özellikle de partneri olan birisini bekleyenler için. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geçelim ikinci desteğe. Labradorit kalbi seçenler, bakalım. Kılıç onlu, İmparator, Azize ve Asılan Adam. Hmm. Bu da diyor ki benim diyor çok kez sırtımdan bıçakladı diyor. Sizi diğer kişi öyle anlatıyor. Yani biz çok zor dönemler geçirdik. Bana çok kötü laflar sarf etti. Ya da ondan hiç ummadığım hareketleri gördüm. Hiç beklemediğim lafları duydum. Ee, ve çok fazla zorladı beni diyor. Ve e, benim hani erkeklik gururumla, kadınlık onurumla oynadı gibi bir şey söylüyor bu insan nedense sizin için. Yani attığınız bir lafa alınmış olabilir, yaptığınız bir harekete alınmış olabilir. Üçüncü kişiye bunu anlatıyor sürekli. Ve sen bunu yapmazdın diyor. Yani aranızdaki farkı bu olarak anlatıyor olabilir. Sen bunu yapmazdın, o bana bunu, bunu, şunu, şunu yaptı. Yani çok kez sırtımdan bıçakladı diyor sizin için. E, çok üzgünüm diyor. E, sizi üzüntülü anlatıyor. Yani kırgın, üzgün. Hatta size anlatırken e, gözü yaşarıyor olabilir bu insanın. E, burada koç ve balık enerjisi çok aktif. Kişinin içinde e, adında T harfi olabilir adının içinde. E, şimdi size anlatırken üçüncü kişiye diyor ki e, eğer evliyse ve eşine anlatıyorsa size, biz ev hayatında seninle sorun ve yıkım yaşadık. Çok kavgalı bir dönemimizdi. Ben o dönemde aldım çantamı gittim. Yani evliliğimizi askıya almıştım ya da birlikteliğimizi askıya almıştım. O dönemde böyle gizli bir ilişki yaşadım. Ve bu kadının kim olduğu konusunda hiç önemli değil diyor. Yani bence üçüncü kişi sizin kimliğiniz hakkında bilgi sahibi değil.
Ve, e, tam olarak kim olduğunuzu bilmiyor da olabilir. İsminizi, e, ne yaptığınızı bilmiyor da olabilir. Ben diyor böyle bir, e, sıkıntıdayken böyle bir şey yaşadım ama onda da çok zaten negatif bir karşılık aldım diyor. E, çok, e, sizden şüphelendiğinden bahsediyor. Çünkü sizin çok mistik ya da gizemli bir havanız var. Yani bence benden çok fazla sır saklıyordu. Hatta onun hayatında bence diyor önemli bir erkek figür var, onu finanse eden ya da yönlendiren. E, ama diyor o bunu diyor saklıyor diyor sizin için. Yani sizin bir başkasının eşi olduğunuzu ya da başkasının partneri olduğunuzu şüpheleniyor, düşünüyor. Bunları kurmuş kafasında ve karşı tarafa bunu anlatıyor. Ve, e, gücü çok sevdiğinizi söylüyor. Ee, özellikle de hani böyle hareket, hareket, canlılık sevdiğinizi söylüyor hayatınızda. Ve, e, aslında çok gizli gizemli bir hayatınız olduğundan bahsediyor. Ve, e, hani böyle nasıl söyleyeyim, mistisizmle ilgileniyor olabilirsiniz siz. Tarotla ilgileniyor olabilirsiniz. Yani burada bir azize attı. Ruhsal konularla çok ilgili olabilirsiniz. Hani gerçekten, e, bir tuhaf birisiydi diyor sizin için. Bu şekilde bahsediyor, bu şekilde anlatıyor olabilir. Sezgileri çok kuvvetliydi diyor. Ve aranızdaki durumun askıya alındığını, yani hani, e, tam bitmediğini, bakın karşı tarafa dürüst davranıyor olabilir. Şu anda aranızdaki durum bitmemiş olabilir. Ve sanki karşı tarafa diyor ki üçüncü kişiye, onunla aramızdaki hikaye tam bitmemiş olabilir. Askıda kaldı, sadece bekleme sürecindeyiz. Bir de diyor ki ben onun ne yapıp ne yapmayacağını çözemiyorum. Adım da atabilir, durabilir, bekleyebilir, sessiz kalabilir. Sizi çok sessiz, gizemli de buluyor çünkü. Hani bir şeyler yapabilir, yapmayabilir. Yani bilemiyor. Ve, e, karşı tarafa da diyor ki üçüncü kişiye, e, sen kendini sakla bence. Sizin bir şey yapmanızdan da korkuyor olabilir bu kişi. Yani onu sırtından bıçakladığınızı düşündüğü konu bu da olabilir. O yüzden hani sen de kendini çok belli etme ya da işte çok resim atmayalım ya da çok bir şey paylaşmayalım vesaire diyor olabilir. Ve, e, diyor ki ben olaylara onun bakış açısından bakabiliyorum ama o olaylara benim bakış açımdan bakamıyor. Yani üçüncü kişiye anlatırken sizin biraz empati yeteneğinden yoksun olduğunuzu söylüyor. Ee, sezgilerinizin çok kuvvetli olduğunu söylüyor. Ama diyor bence bana sorarsan diyor o bence diyor yeni bir hayata geçiş yaptı. Tamam, bir bekleme evresine girdik. Tam bitmemiş olabilir her şey ama o saklıyor ama yeni birisiyle bir yeni bir hayata başladı bence. Ya, ya da benle birlikteyken zaten çoktan vardı bence diyor üçüncü kişiye. Yani buradaki kişi kafaya şunu takmış. Sizi şöyle anlatıyor.
Ya diyor artık yeni bir hayata başladı, hatta böyle patron figürü işte kodaman bir insanla beraber, e, şu anda, ya da benle birlikteyken de zaten vardı böyle bir şey ve durum askıdaydı diyor. Yani sizi, e, hayatınızda biri illaki vardır gibi düşünüyor. Ve sizin bunu söylemeyeceğinizi de düşünüyor nedense. Evet, yani burada diyor ki sürpriz yumurtadan çıkar gibi çıktı karşıma ve benim için, e, hani o dönem çok uğraştık. Hatta çok uğraştı benim için. Aşık olayım ona diye ama benim için yanlış kişiymiş diyor sizin için. Hatta sizi askıya alıp bekletme sebebi bu olabilir. Tam emin de olamıyor ama şu an için onun için yanlış kişi olduğunuzu düşünüyor. Aranızda her şey yeniden çiçeklenebilir. Bakın bunu söylüyor karşı tarafa nedense üçüncü kişiye. Yani biz onunla yeniden başlayabiliriz. Tam bitmedik. Ee, sizi çok böyle gezmekten, tozmaktan hoşlanan, sosyal medyada çok, e, tanınan ya da takipçisi olan ya da gerçekten, e, vizyonu olan, bir dünya görüşü olan, işte seyahat eden, kitaplar okuyan, e, böyle dünyaya açılmayı seven bir insan olarak anlatıyor. Ama diyor aramızda çok büyük farklılıklar var. Yani yetiştirilme tarzı, işte belki din, kültür farkı, bu, bunları anlatıyor olabilir. Hatta ilişkinizi askıya almanızın, beklemeye almanızın sebebinin bu olduğunu söylüyor olabilir. Ee, onu çok bilinmez buluyorum diyor. Ve şu aralar hatta, e, aranızdaki durumun çok değişik, değiştiğini ve düşüşe doğru geçtiğinizi düşünüyor bu insan ya da bekleme, duraklama sürecine girdiğinizi anlatıyor karşı tarafa. E, sizinle ilgili hatıralarından bahsediyor. Sizinle ilgili çok fazla sorgulamalar yapıyor kendi kafasında ve bunları sürekli karşı tarafa anlatıyor. Yani hani acaba hayatında biri vardı da ondan mı beklemeye aldı beni? Ya da işte ben onu iyi ki beklemeye almışım, onun hayatında kesin birisi vardır değil mi? Gibi gibi. Ve burada, e, aslında sizinle birlikte olmanın da güzel bir şey olduğundan bahsediyor olabilir tuhaf bir şekilde. Burada, e, hayatın tatlı tarafı diyor. Yani hani, e, aslında birlikteliğimiz kötü değildi diyor olabilir üçüncü kişiye. E, şimdi burada bu kişi gerçekten kararsız ve bu kararsızlığından ötürü gidip hem ona hem size emek veriyor olabilir tuhaf bir şekilde. Çünkü taraflardan her ikinizle de ya da bir tanenizle bu kişinin karması var. Ve sizinle olan tutkuyu da çok özlüyor. Ee, ama gidip diğer tarafa da emek veriyor olabilir.
Ve taraflardan birini saklamaya çalışıyor. Çok dikkatimi çekti. Sanki sakladığı taraf da sizsiniz. Sizin tarafa attı onu çünkü. Ve burada e, o benim kalbimi iyileştirdi. Kalbime iyi geldi. Ben onun sayesinde e, hani kendimi şifalandırmayı öğrendim gibi bir şey de söylüyor olabilir. Onun ışığına, elektriğine çok çekildim diyor. Ama bakın hala bu kişi aslında size tapıyor, uzaktan uzağa tapıyor ve bunu kendi içinde sır olarak saklıyor. Sizin yanınızda kendi evinde gibi hissetmiş. Hatta e, gerçekten evine gittiğinde bile rahatsız hissediyor olabilir eğer evi, ailesi varsa. Ve burada diyor ki ben e, aslında seni korumaya çalışıyorum. Üçüncü kişiye senden çok fazla bahsetmek istemiyorum bu konuların dışında. Hatta sizi ondan da gizemli tutuyor ya da bahsetmek tercih etmiyor olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.